Aylin'in kocası Yekta'dan sakladığı sırlar hem kendisinin hem de sırrına ortak olanların başına daha çok dertler açacak gibi gözüküyor. Çünkü Yekta dik köşeleri olan bir adam ve Aylin'in ona kendini ifade etmesi oldukça zor.
Bastırılmış bir karakter aslında biraz da, değil mi?
Çok, evet, eşi tarafından çok bastırılmış bir karakter.
Ger- gerilim diyeceğim ama duygusal gerilimi yüklü bir sahne çekiyorsunuz çoğunlukla anladığım kadarıyla.
Daha çok aslında böyle çektiğimiz sahnelerin hani e, açılımı hani biraz psikolojik gerilim gibi oluyor.
Bunlardan mı medet umuyorsun ha? Bunlar mı düzeltecek seni?
Yeter artık. Anlamıyor musun? İstemiyorum. Senin istediğin kadın olamıyorum ben, yeter.
Ne istiyorsun benden? Boşanmak mı istiyorsun?
Evet.
Gözlerimin içine bak. Bir daha söyle.
Boşanmak istiyorum.
Güzel oyuncu Pelin Karahan karakteri ve onun yaşadıklarını içinde hissediyor ve bir anlamda Aylin'le empati kuruyor.
Var, içinde bir aksiyon var. Aslında bazen e, böyle bir geriliyorsunuz hakikaten bu çekerken. Sürekli tabii hani o kadına yapılanı gördüğünüz zaman böyle içiniz acıyor, böyle bir hırslanıyorsunuz, böyle bir tepki vermek istiyorsunuz. Selçuk benim için çok değerli, abim gibi.
İstenmediğim yerde durmam ben. Senin de benim olmadığım yerde işin olmaz. Yürü gidiyoruz. Yürü.
Yeter konu itibariyle adeta bir köşe kapmaca oyunu gibi. Bu oyunda açık vermemek şart ve kurallar aksiyonu da beraberinde getiriyor.
Peki dizinin içinde aksiyon sahneleri de var. Bilmiyorum siz de bunların içinde yer alacak mısınız? Sever misiniz böyle sahneleri?
Ay ben aksiyon sahnelerine bayılırım. Şimdilik yok ama. <laughs> Şimdilik yok ama neden olmasın tabii.
Aksiyonu çok severim. Ee, birçok da öyle dizi çektim. Biraz da burada var. Ee, giderek de artacak. Bakalım.
Açıyorum, hazır mısınız?
Yeter setinde aksiyonla ilgili sorularımızı sorarken yapımın en esprili kişilerinin de Selen Domaç ve Fatih Koyunoğlu olduğunu öğreniyoruz.
Ya ben Fatih'e çok gülüyorum açıkçası. <laughs> Onun espri anlayışı benim çok hoşuma gidiyor. Keza Selen de öyle. Zaten benim okul arkadaşım.
Senin Allah belanı vermesin be. Pis.
Valla ben daha çok duygusal aksiyon e, tarafındayım. E, ben şimdi biraz da esprili bir şey söyleyeceğim. E, bu dizide genel olarak kadına şiddet e, temalı bir dizi çekiyoruz. Ama ben erkeğe şiddet e, yönündeyim. Son derece şirret bir eşim var. E, evet, yani ben ben de e, ben de mağdurum yani.
Şimdi onu söyleyecektim, siz de mağdursunuz o zaman.
Evet.
Aç mısın, açıkta mısın? Neye ihtiyacın var?
Para için böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Ayşin Yeşim Çapanoğlu gibi Pelin Karahan da rol arkadaşı Selen Domaç'ı çok eğlenceli buluyor.
Ben Selen'e çok gülüyorum. Bizde Filiz'i oynuyor, yengeyi oynuyor. Ben Selen'e çok gülüyorum. Bazen hakikaten normal çok gerilimli sahneler çekiyoruz ama onun kendi tabii konuşması ve karakteri komik olduğu için de Selen böyle çok eğlenceli bir tip.
Onun karakteri de şahlanıyor.
Ona böyle bazen kendim gülmek için zor tutuyorum.
Of ana. Ay. Ay.
Benim olduğum sahneler oldu <laughs> aksiyonlarda tabii. E, birkaç tartaklandım <laughs> ben ama e, güzel, keyifli yine de.
Kızımla o herifi yan yana mı getirdin sen? Ha? Gebertirim sizi. Gebertirim hepinizi. Gebertirim!
Yeter'in iki başarılı oyuncusu Pelin Karahan ve Yurdaer Okur gerçek hayatta da sanırız tıpkı yapımdaki gibiler. Çünkü aksiyonla ilgili düşüncelerini sorduğumuz ikili birbirinden farklı cevaplar verdiler.
Valla ben bölüm bir yaşamaya başladım aksiyonları. İlerikilerde size sürpriz olsun. Ben sürekli çok sevdiğim <laughs> söylenemez.
Seviyor musunuz aksiyon?
Bayılırım. <laughs> Aksiyon adamıyım.
Kaçmak mı istiyorsun benden? Kaçıp kurtulmak mı istiyorsun? Anca ölünce. Bunu kafana koy.
Pelin Karahan aksiyonu çok sevmese de Yurdaer Okur'la uzlaştıkları noktalar da var.
Şey tabii çekim açısından daha yorucu sahneler oluyor. Ama e, enerjisi de bir o kadar iyi tabii.
Gerilim ve aksiyonu birlikte yürütebilmek e, oyuncuya hani daha önceki alışkanlıkların ötesinde bir şey yapmaya zorluyor. O da onun için daha da işte kendine bakıyorsun, ne bileyim biraz daha dikkat ediyorsun. Ee, işte performansını arttırmak üzerine bir takım çalışmalar yapıyorsun falan. O yüzden aksiyon sahnelerini çok severim yani.
Sıcak evlerimizde heyecanlı sahneleri izlemesi elbette ki çok keyifli ama malum kış ve havalar soğuk. İşte bu çekimleri biraz daha zorlaştırıyor olsa gerek.
Sıcak su torbası istesin. Torba torba. Bayağı soğuk yalnız. Ben artık burnum iyice düştü.
Biz ne soğuklar gördük yani.
Bunlar hiçbir şey mi?
Bunlar hiçbir şey, evet.
Tamam.